Kainat, günaydın doğa, günaydın insanlık, günaydın kuşlar, kediler, çiçekler, böcekler, herkese günaydın, herkese günaydın. Selam olsun evrene, selam olsun güzellikler efendim. Şimdi artık çok gazete okumuyoruz. Genelde sosyal medyadan, işte internetten takip ediyoruz. Ha, bu tabii bir nevi de kağıtla ilgili tasarruf oluyor. Yani işte gerçi orman yangınları artık gazetelerin basıldığı dönemde çok daha fazla zararlı aslında. Yani o zaman daha az şeyler vardı. Neyse, konumuz tabii o değil. Her gün tüm gazetelerden aldırırdım. Taraf da alırdım, Zaman da alırdım, Hürriyet, Milliyet, işte Yeni Şafak, bütün farklı görüşlerin, yani bütün farklı fraksiyonların diyeyim, bütün farklı düşüncelerin olduğu hepsini alırdım, bakardım, izlerdim. Çünkü eğer bir yaşadığın coğrafyada farklı görüşler, farklı kültürler varsa bunlar dinlemek gerekir, bunlar tartışmak gerekir. İlla kim en güçlüyse onun tarafında olmak doğru bir iş değildir. Şimdi ben sosyal medyada da mesela bazen beni böyle çok şey yapıyorlar, işte yargılıyorlar, yargısız infaz yapıyorlar. Mesela geçenlerde bir hocamız işte hırtla ilgili bir paylaşım yapmıştı. Ben destek verdim. Bir anda linç edildik. Şimdi Gürsel Tekin'e destek veriyorum. Linç ediliyoruz. Ondan önce yine bir şey vermiştim. Bir Ekrem'le ilgili muhalif konuşuyorum. Linç alıyoruz. Yani herkes kendi adamını kollamak işte fanatizminde. Hani ben Fenerbahçeliyim ama Fenerbahçe'yi çok rahat eleştirebiliyorum mesela. Ama birçoğunu görüyorum ki mesela toz kondurmuyorlar. Yani evde de mesela ailenizde de eleştiri olur. Ben de çok eleştirilirim mesela. Beni çok eleştirirler evde. İşte yazma, çizme, etme, bilmem ne yapma diye. Tabii normal, çünkü ülkede o kadar çok manyak var ki neyin nereden geleceği belli olmaz. Doğru ama birilerinin de bunu konuşması gerekiyor. Gerektiği için konuşuyorum. Yoksa benim kimseden bir kuruş, bir delikli kuruş dahi beklentim asla yok ve o hiç bana olmaz. Çünkü zaten kendi ihtiyaçlarımı kendimi karşılayacak kadar ekonomik güce sahibim. Bu gücüm var. Her zaman da olmuştur. Dolayısıyla ben bir yurttaş Nurhan olarak, biz bir Ebru'da yaşıyoruz. Mozaik değiliz. Mozaik dediğiniz arasında derz vardır. Derz böler. Ebru demek renklerin birbirine içe girmiş demek. Dolayısıyla her rengi, her görüşü dinlemek lazım. Yanlışa yanlış demek lazım. Bugün ülkede çok şey yanlış yapılıyor. Muhalefeti bölerek, gündem yaratarak iktidar bildiği bütün haltları yiyor. Bütün haltları karıştırıyor. Yani şimdi gidecekmiş efendim Trump'la görüşmek için <laughs> 300 tane uçak alınacak konuşuluyor. Diğer tarafta kendi damadı milli uçak bilmem ne diye bas bas bağırıyor. İşte 3-4 günde tepemizde uçaklar uçuyor. Güzel şey Teknofest. İyi bir şey. Yani bunlar yapılsın tabii ki. İşte dediğim gibi tabana yayılsın. Her şey tabanda olsun. Yani gücün adamları çıkmasın. Bir sürü zeki, akıllı gençler var ülkede. Gidin otosanayi sitesine. Orada ne usta yetişiyor, neler yetişiyor. Alın onları eğitin, geliştirin. Daha neler var yani. Biz kısa pantolonla kapalı çarşıya giderdik. Ben mıhlacı çırağıydım. Hayatı orada tanıdık. Yani okul tabii ki gerekli ama Biraz da hayat tanımak gerekiyor. Efendim bugün pazar, ayin günüm. Bugün mumumu yine mazlumlar için yakacağım ve Filistin'deki insanlar için yakacağım. Allah Filistin halkına güç kuvvet versin.